Öğretmenlerim merhabalar. Şimdi sizlerle bu videomuzda PJ, RJ tablosunu işleyeceğiz. Peki PJ ve RJ tablosunu aslında biz size ilk videolarımızda biraz biraz anlatmıştık. Ama önce şöyle bir gelin bakalım. Bakın ne yazıyor tablomuzda? Madde, yani sorularımız 1'den 10'a kadar verilmiş. PJ yani maddenin güçlük değerlerimiz verilmiş. RJ maddenin ayırt edicilik değeri verilmiş. Peki en zor madde hangisidir diye sorulduğunda kime bakmamız lazım? Güzel, PJ'ye. Peki zor olması için PJ'nin sıfıra mı yakın 1'e mi yakın olması lazım? Sıfıra. O zaman bunlar içerisinde sıfıra en yakın olan kim? 0,15. O zaman öğretmenlerim en zor madde ikinci madde olacaktır. Peki en kolay olması için sıfıra mı yakın 1'e mi? 1'e. O zaman 1'e yakın olması için öğretmenlerim en yüksek olan sayı kim? 0,91. O zaman 5. maddemiz olacaktır. Peki ayırt edici maddeler. Ayırt edici madde deyince PJ'ye mi bakıyorduk, RJ'ye mi? Güzel. RJ'ye bakıyorduk. Peki ayırt edicilik için alt limit kaçtı? 0,30'du. O zaman 0,30 ve üzeri ayırt edici olur. 20, eksi 40 olmaz. 0,50 olduğu için olur. O zaman 3. madde ayırt edici. Eksi 55, 10 olmaz. 0,60 olduğu için 30'un üstünde olur. O zaman 6. maddeyi de aldım öğretmenlerim. 30'un altında, 30'un altında, 30'un üstünde aldım. 9. madde olur. O zaman ayırt edici olan maddeler alt limitimiz kaçtı? 0,30. 30 ve üzerinde ise maddenin ayırt ediciliği vardır diyorduk. O zaman 30'un üzerinde olan ayırt edicileri aldık. Peki bir soru daha sormuştum hatırlarsanız. Tüm maddeler kullanılsaydı en köklü değişiklik hangisinde olur? Öğretmenlerin bu tür sorularda nereye bakıyorduk hatırlarsanız? RJ'ye. Bu sorunun Türkçe meali neydi? Ha, RJ'si en düşük olan kimdir diyordu. O zaman ben buraya baktığımda RJ'si en düşük olan bir kere eksiler olduğu için oraya bakmak lazım. RJ'si en düşük olan kim? Dördüncü madde. O zaman dördüncü madde en köklü değişiklik yapılması gerekir. Çünkü bu soru tarzlarında ne vardı? Hiçbir soruyu testten atamıyorsak o zaman en köklü değişiklik demek en çok emek harcanacak soru demektir öğretmenlerim. Peki bunları verdik. Şimdi gelelim. Bir tekrar yapalım, hem de burayla ilgili size öğretmek istediğim birkaç şey daha var. Şimdi biz testleri kaça ayırdık öğretmenlerim? 3'e. Seçme, başarı, izleme. Peki bir sorunun seçme, başarı, izleme testi olabilebilmesi için önce neyine bakacaktık? RJ'sine. Peki RJ'sinin ne olması gerekir? 30 ve üzeri olması gerekir. Başarı testi için RJ'si 30 ve Üzeri olması gerekir. İzleme testi için de RJS 30 ve üzeri olması gerekir. Çünkü bir sorunun teste alınıp alınmayacağı kararı verilmeden hangi test türünde kullanacağının kararı verilemez. O zaman önce RJ'ye bakacaksınız. 30 ve üzerini buldunuz. Peki 30 ve üzerini bulduk. O zaman seçme testinin soru güçlüğü neydi? Zor. O zaman bir sorunun zor olabilmesi için kime bakacağız? PJ'ye. Peki PJ hangi değerler arası olursa zor oluyordu? Hatırlat bana. Evet, sıfırdan başlayıp 40'a kadar olursa zor oluyordu. Ha, o zaman öğretmenlerim bu şekilde olursa ne oluyormuş? Zor oluyor idi. Demek ki bir sorunun seçme testini anlayabilmek için önce RJS 30 ve üzerinde olacak. PJ'si de 0-40'a kadar olursa zor madde olur. O zaman seçme testine alınır. Bunlar neydi? Aşklarınızı da hatırlarsanız. Peki başarı testi için yine RJS 30 ve üzerinde olacak. PJ'si hatırla 0-40 dahil, 0-60 dahil ikisinin arasında olacak. Yani hangi güçlükte olacak öğretmenim? Orta güçlükte olacak. Demek ki bir sorunun başarı testinin olabilmesi için orta güçlük. Ama önce RJ'si olacak. Peki izleme testi için RJ'si 30 ve üzerinde olanların PJ'si, bakın köşeli parantez yapmadım, 60'dan 0-60'dan 1'e kadar, yani öğretmenlerim madde nasıl olması gerekiyor? Kolay olması gerekiyor. O zaman hepsinin RJS 30 ve üzerinde olursa, PJS 40'a kadar olursa zor olduğu için seçme testine, 40-60 dahil arasında olursa orta olduğu için başarı testine, kolay olduysa da izleme testine gidiyormuş. Biz bunu önceki videolarımızda söyledik. Gel şimdi kanka, seninle ne yapalım? Ek bilgiler verelim. Şimdi bazen ÖSYM'de yayınlar da size yorum soruları soracak. Nasıl mı? Şöyle diyecek ki mesela başvuran çok, alınacak az. Bir düşün bakayım sana neyi hatırlattı? Bana sana neyi hatırlattı? Başvuran çok, alınacak az. Hele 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 aşkın aklına geldi değil mi? Demek ki sana seçme testi demek yerine böyle yorumla da sorabilirmiş. Başvuran çok, alınacak az diye sormanın anlamı neymiş öğretmenlerim? Ha, senden seçme testi istiyor, zor maddeyi istiyor demektir. Peki bunu böyle sormak yerine öğretmenim kontenjan sınırlı diye de sorabilir. Aynı anlama geliyor bunlar. Anlamdaş soru kökleridir. Peki bunun yerine Bir öğrencinin üst düzey yeterliliğini ölçmek istiyorsa, üst düzey yeterliliğini, ha o zaman başvuran çok, alınacak az, kontenjan sınırlı ya da üst düzey yeterlilik ölçüldüğünde de RJ'si 30'un üstünde, PJ'si de 0 ile 0,40 arasında olsun ki burada kullanılsın diyoruz öğretmenlerim. Peki başarı testleri. Hadi bakalım. Sana derse ki bir dakika gel sana şöyle bir ipucu verelim. Bizim için PJ'de bir ideal nokta vardı. O ideal nokta neydi kanka? 0,50 idi. Neyin idealiydi? Her şey. Her şey deyince 5 şey aklımıza gelecek. Neydi? Standart sapma, varyans, güvenirlik, geçerlik, ayırt edicilik. Bunlar nasıldı? Bir sülale aşiret gibiydi. Hep birlikte ayağa kalkar, hep birlikte oturur. Aralarında doğru orantı var. Bak ben sana bunun için öğrettiğimi gel artık ispat vereyim. O zaman sana bir soruda güvenirlik, geçerliği yüksek soru istiyorum diyorsa RJ'sinin 30 ve üzerinde olup PJ'sinin orta güçlükte olması lazım. Çünkü kalite zorda değil, ortada, pardon kolayda değil, nerede olacaktı? Ortada olacaktı kanka. Peki bunun yerine SJ neydi? Standart sapma. SJ kare neydi? Varyansı yüksek diyorsa da orta güçlük ya da öğretmenlerim bilen bilmeyen ayrımı en iyi istiyorsa da ikisine bakılması gerektiğinde de yine orta güçlük olacak. O zaman güvenirlik, geçerlik, ayırt edicilik, sapma, varyans bunlar kalite. Kalite nerede? Orta güçlükte oluyormuş. Peki izleme testini böyle sormak yerine yorum olarak nasıl sorabilir? Öğrenme eksikliği ya da öğrenme güçlüğü ya da kavram yanılgıları diye de sorabilir öğretmenim. Ha o zaman bir soruda öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü, kavram yanılgılarını belirlemek istiyorum diyor. Hangi test? İzleme. Güvenirlik, geçerlik, sapma, varyans, ayırt edicilik, sülale istiyorsa orta güçlük başarı testi, başvuran çok anlayacak az. Kontenjan sınırlı, üst düzey yeterlilik ölçecek diyorsa aşıkların aklına gelecek seçme testi olacakmış. Şimdi merak etme, bu bilgileri ben sana tekrar tekrar sarmal yaparak öğreteceğim neyin nerede olduğunu. Sadece ilk bilgi verdiğimiz için burada seninle ne yaptık? Yerlerini gördük. Şimdi gel bakalım öğretmenim. Şimdi bu tablonun cevaplarını buraya seninle aktaralım.
Peki sana bir soru. Şimdi PJ ve RJ tablosunu vermiş. Adam bize buradaki maddelerin hangisini seçme testine, hangisini başarı ya da hangisini izleme testine alalım diye sorsaydı. Hem PJ hem RJ varsa mecburen önce kime bakıyorduk? RJ. Çok güzel. RJ'de alt limit kaç? 30. O zaman öğretmenlerim 30'un altında olduğu için gönder, gönder, kalsın, gönder, gönder, kalsın, gönder, gönder, kalsın, gönder, gönder. Ne yaptık? 30'un altındakilere vedalaştık. Vedalaştık. ÖSYM'nin sana böyle yapmasını istemiyorsan benim dediğimi yapacaksın kanka. Ha, RJ'si 30 ve üzerindekileri bıraktık. RJ görevini tamamladı. RJ ne diyor? Allah işinizi rast getirsin diyor, gidiyor. Bundan sonra devreye kim giriyor? PJ. PJ neye bakıyordu? Ayırt ediciliği olanlara bakıyordu. Peki öğretmenlerim şunun ayırt ediciliği var mı? Var. Bunun PJ değerine 0,25. Peki 0,25 güçlük açısından hangi üçlük? Zor. Hemen notlarım arasına aldım. Diğeri 0,60 kaldı. Bunun PJ değeri kaç? 0,55. Peki 0,55 şu aralıkta mı? Hangi güçlük? Orta. Hemen notumu yazdım. 0,45 PJ değeri kaç? 0,70. 0,70'de öğretmenim kolay mı? Hemen bunu da yazdım. Haydi bakalım. Madde numarası olarak cevap ver bana. Seçme testi yapacağım. Hangi soruyu soruyum? Cevap 3. Doğru. Çünkü seçme testi için sorunun ayırt edici ve zor olması gerekiyor. Bu yüzden 3. Peki başarı testi için 6 doğru. Orta güçlüklü olması lazım. İzleme testi için 9 kolay olması lazım. Peki ya şöyle sorarsa? Haçan uşağım dinle çeley. Başvuran çok, alınacak az. Cevap 3. Güzel. Günlük geçerli en yüksek olan. Evet 6. Orta güçlük olacak. Peki öğrenme eksiklerini belirleyeceğim. 9. Kolay olacak. Öğrenme güçlüğü yine 9. Kavram yanılgıları yine 9. Peki standart sapma varyansı yüksek 6. Bilen bilmeyen ayrımın en iyi olduğu 6. Kontenjan sınırlı 3. Üst düzey yeterlilik 3. Yani aslında size şuradan hangi soruyu sorarsa sorsun, adamsa RJS 30'un üstünde, PJS 40'ın altında olan kim? Her sorduğumuz sorumuzun cevabı ne oldu? Üçüncü madde oldu. Peki öğretmenlerim bize ister başarı testi, ister orta güçlük, güvenlik geçerlilik hepsinin yüksek olduğunu soruyorsa böyle bir tabloya göre kaçıncı madde oldu? Altıncı madde oldu. Peki ister izleme testi kolay, öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü, kavram yanılgıları diye sorduğunda da cevabımız kaçıncı madde oldu?
9. madde oldu. Size kalan ne oldu? Size kalan şu yorumları öğrenmek. Ya kanka Allah aşkına elini bir icik vicdanına koy. Ya başvuran çok, alınacak az, kontenjan sınırlı, üst düzey yeterlilik deyince KPSS dışında aklına ne gelebiliyor ki? Sen kalitenin de orta güçlükte olduğunu biliyorsan, ha demek ki KPSS seçme sınavı artık öğren. Kalite ortadaysa senin bilmediğin öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü ve kavram yanılgılarıdır. Bunu da zamanla öğreneceksin. Şimdi seninle ne yaptık? Bunun nasıl çözümlendiğini gördük. Kıyamam ben sana. Gel, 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 gel ben sana şimdi bir soru daha çözeyim. Onu da birlikte görelim öğretmenlerim. Hemen yan tablomuza şöyle bir geçiş yapalım. Oradaki sorumuzda karşı karşıya gelelim. Peki öğretmenlerim bakın yine maddeler verilmiş. Yine PJ değerleri verilmiş. Yine RJ değerleri verilmiş. Kaç tane soru sormuşum? 19 tane. Hocam ne ördün? 19. Memleketim olduğu için herhalde bir 19 tane soru sorayım demişim. Evet Çorumluyum arkadaşlar. 19 tane soru. İstiyorsan şöyle yap kanka. Ne yapacağım? Bu soruyu Özgür Hoca'dan önce ben çözerim ya. Ne ihtiyacım var Özgür Hoca'ya diyorsan çok ayıp. Çok ayıp. Sen önce bir sorunun cevaplarını yaz. Sonra birlikte bir karşılaştırma yap. Bak senin için ne yapıyoruz? Anlatım peşinden uygulama. Çünkü parolamız neydi? Soru çözmek, soru çözmek. Haydi bakalım. O zaman en zor için kime baktım? PJ'ye. En zor olması için PJ'nin en küçük olması lazım. Şöyle bakıyorum 49, 98, 13. 13'ten daha düşük olan var mı? Yok. O zaman en zor madde PJ'si en düşük olan 3. maddedir. En kolay sormuş. En kolay olabilmesi için öğretmenlerin PJ'sinin bir en yakın 98'den daha büyük var mı? Yok. O zaman ikinci maddede en kolaydır. Orta güçlük diyor. Orta güçlük olması için öğretmenlerin ne olması gerekir? Evet, güzel. Orta güçlük olması için 40 dahil 60 dahil arası. Peki bakın bu birinci maddeyi aldım. Niye? 49, 98 kolay. Ha o zaman ikinci madde neymiş? Kolay olan demen altında ama bak 2'yi hemen kolaya yazdım. 3 ne? Zor mu? 3'ü zor olana yazdım. 0,50 neydi? Cabir. Ha güzel orta. O zaman 4'e yazdım. 61. Unutma. 61 kolay. 5'e yazdım. Peki 0,86 kolay.
Peki 0,25 zor. 40'ın altı ya. O zaman öğretmen 0,39 40'a kadar zor. Dikkat et. 0,55 orta. 0,20 zor şekliyle ne yaptık? Sen ne yazdık? Yani 0,40'ın altında olanları zora, 40-60 dahil arasında olanları ortaya, 60'ın üstünde olanları kolayları yazdık. Peki tüm maddeler kullanılsaydı en köklü değişiklik hangi maddede olurdu sorusu için kime bakıyorduk? RJ'ye bakıyorduk değil mi? RJ'nin ne olması lazım, en düşük mü? RJ'si en düşük olan kim? Eksi 60. O zaman bu sorumuzun cevabı da ne olur? Üçüncü madde olur öğretmenlerim. Peki ayırt edici olan maddeler hangisidir? Ayırt edici olan maddeler deyince ayırt ediciliğin alt limiti kaçtı kanka? 0,30. O zaman 0,30'un altındakini düzeltmeye ya da atmaya mı gönderiyorduk? En az 30 olması lazım. Hemi? Heh. Ha, o zaman Özgürcüğüm ayırt edici olan madde için bakalım. 0,46 30'un üstünde olduğu için kalsın. 29 30'un altında. Eksi 60 altında. Eksi 21 altında. 30'un kendisi dahil olur. 19 altında. 3 altında. 95 üstünde. Altında, altında. RJ ne yaptı? Bye bye. Görüşürük dedi. Peki o zaman bize ne dedi öğretmenlerim? Ayırt edici olan maddeler. Birinci maddemiz ayırt edici. Beşinci maddemiz ayırt edici. Sekizinci maddemiz de ayırt edici olacak. Peki bize bu tabloda neyi sormuş? Seçme testini soruyor kanka. Seçme testi için önce ayırt edici olacak değil mi? Ama biz onları bulduk. Ha gel. Gel şimdi. O zaman öğretmenlerim seçme, başarı ve izleme testini sormuş. O zaman ne yapacağım? Ayırt edici olanın PJ'sine baktık. PJ 0,49 olunca ne oluyordu? Zor, orta, kolay. Orta mı oluyordu? Çok güzel. O zaman sen birinci maddeye orta güçlük mü dedin? Evet bak öyle demiştin. Bravo. Peki öğretmenlerim 0,30'un karşısına ne yazıyor? 0,61. Peki 0,61 60'ın üstünde olduğu için ne olur? Kolay olur. O zaman sen 5. maddeye kolay mı demiştin? Bak doğru demişsin. Peki öğretmenlerim 0,39. Bakın 95'in yanında 39. 39 da 40'ın altında olduğu için ne demişiz? Zor. O zaman sen 8. maddeye de zor mu demişsin? Bak güzel. Demek ki bir sorunun seçme. Ya diyorum ki test alınabilmesi için önce RJ'nin 30 ve üzerinde olması gerekiyor.
Ama soruda zor mu, orta mı, kolay mı diye sorulduğunda PJ'sine bak yeterli. Niye RJ'ye bakıyorsun? Ama bir soruyu testle anlayabilmesi için önce RJ'nin olup olmadığına bakacaksın. Sonra PJ'den nerede kullanıldığına bakacaksın kanka. Peki o zaman hadi bakalım. Seçme testi için. Seçme testinin soru güçlüğü neydi? Zor. Peki o zaman hangisi zor? Bu. O zaman 8. maddemiz ne yapar öğretmenlerim? Seçme testine kullanır. Başarı testi için hangi güçlük olması gerekiyordu? Orta. O zaman birinci maddemiz öğretmenlerin başarı testinde. Peki izleme testi için 5. Niye? Çünkü kolay olması gerekiyordu. Peki başvuran çok. Alınacak az demek hangi testi? Seçme testi. Yani zor olması gerekiyor değil mi öğretmenlerim? Peki güvenirlik geçerliği yüksek olan demek hangi güçlükte soru? Orta. Hangi testi? Başarı. O yüzden öğretmenlerin bu sorumuzun cevabı da başarı testi olan orta güçlük olacak. Peki öğrenme eksiklerini belirlemek için demek. Öğretmen kolay mı olması demek? Kolay olan kimdi? 5 numaralı testimiz idi. Hocam hep aynı şeyleri cevaplıyorum. Biliyor. ÖSYM de böyle. Bu sene şöyle soruyor. Öbür yıl böyle soruyor. Sonra şöyle soruyor. Sonra böyle soruyor. Ya kardeşim sorulma biçimi farklı da gidilen cevap aynı cevap da değişmiyor yani. O zaman öğretmen hadi bakalım. Kontenjan sınırlı demekle, başvuran çok alınacak az demekle, üst düzey yeterlik demek aslında bunların hepsi aynı soru değil mi? O zaman gel kolaylaştıralım. Sen burada başvuran çok alınacak aza 8 diyorsan kontenjanın sınırlılığında 8 olur. Bir öğrencinin üst düzey yeterliliğini ölçmekte 8 olur değil mi? Peki güvenilirlik geçerli yüksek olanla başarı testi aynı olan, bilen bilmeyen ayrımı iyi olan, sapması varyansı yüksek olan aynı demek değil mi? Bunlar aynı soru tipleri değil mi? O zaman başarı testi güvenlik geçerli yüksek olan 1 ise bilen bilmeyen ayrımının iyi olduğu da 1 olur çünkü orta güçlüktür. Sapma varyansı da yüksek olan 1 olur, yine orta güçlüktür. Peki öğretmenlerim öğrenme eksiklerini belirlemek için 5, izleme testi için 5 ise öğrenme güçlüklerini ve kavram yanılgılarını belirlemek için de yine cevabımız 5 olmaz mı? Çünkü ne demiştik? Seçme testi zor, başvuran çok, alınacak az, kontenjan sınırlı, üst düzey yeterlilik.
Orta güçlük olunca hangi test? Başarı. Güvenlik geçerlilik yüksek, sapma varyans yüksek, ayırt edicilik yüksek. Sülale ortada buluşuyor. Peki izleme test ne? Kolay. Kolay olunca öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü ve kavram yanılgıları olacak. Bak ne kadar kolay. Gördün mü kanka? 5 dakikada 19 tane soruyu çözüverdin. Ne kadar kolay, ne kadar keyifli. Ne yapıyorsun şimdi? Soru çözdükçe ne diyorsun? Ay ne kadar kolaymış. Daha dur, daha dur. Bütün istatistiği birlikte seninle yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bu videomuzu bitiriyoruz. Nefesimizi alıyoruz, molamızı veriyoruz. Hemen diğer videoya geçiyoruz.